Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçenlerde ekiple 1x1'lik bir alanda bir tane hayatta kalmaya başlamıştık ve alanımızı yavaştan büyütmüştük. Bugün o videonun ikincisiyle karşınızdayım. Eğer daha fazla bu tarz içerikleri kanalda görmek isterseniz videoyu şöyle sağlamdan 1500 like atmayı ve yorumlarda da fikirlerinizi bize bildirmeyi unutmayın. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi bizim buralarda gene her zamanki Şirin Adaş böyle boş boş yukarıya gülümsüyor. Adaş bir şey söyleyeceğim. Bizim Toksi nerelerde uzaylı olan?
Efendim? Bak gel, gel yanıma.
Aa bak gördü, dur dur şuradan gözüküyor, evet.
<chuckles> Buradan ona bakıyorum.
Kestim oradan. Toksi at bakayım yumurta, hala <laughs> kafam yumurta atıyor bak.
<laughs>
İlk videoda da yapıyordu. Al lan, ben de sana atarım, gel. Havada tut.
Aa!
Toksi bak şimdi bir tane yumurtaya atıyorum. Bu yumurtayı kırılmadan tutarsan sana 1000 lira. Şakasız.
Kırılmadan tutarsan mı? O nasıl olacak?
Kırılmadan tutarsan gel. Gel yanıma.
Envanterini alacaksın.
Toksi gel.
<clears throat> Pardon.
İn bakayım hadi. Hazır mısın bak 1000 lira için. Yolluyorum. Hadi yolladım. Tut bakayım kırılmadan hadi. Ama tutamazsan ben alırım 1000 liranı yalnız. Tamam, easy 1000 lira.
Aa, bunu dur, bir dakika, olmaz olmaz.
Adaş 500 liralık isteğin varsa kanka alalım.
Hayır, öyle bir şey olmaz.
Kanka hemen hemen hemen.
Ne demek öyle bir şey olmaz. Çekil oğlum, bir de beni blokta bak.
<chuckles>
Hadi oradan hadi.
Olmaz.
Alırız 500 lirayı. Neyse biz
A, burada
<laughs>
şimdi en son ne yapıyorduk?
neler var?
Buraya yeni gelmiş bu arada. Neyse ben şuradan birazcık odun toplayayım. Valla şu yola çıktım arkadaşlarım.
Bak bunlar gelmiş.
Gene bir dosta korku düşmanı güven veriyorlar ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi kanka.
Bana bir tane yumruk atsanıza.
Yumruk mu? Neden? Ha, anladım. <laughs> Peki.
<laughs>
İnsan der ki ben acıktım, yemeğimiz var be adam. Kanka ben az önce başarımlara baktım videoya girmeden önce. Bizim artık demir boyutlarına falan gelmişiz. Yani demir külçesi falan eritmemiz gerekecek. Ondan sonrasında artık hiç bakmadım. Sadece tek yapmamız gereken bir tane başarım varmış gibi düşündüm. Sadece ona baktım. Ben bir balta yapayım. Daha sonra şu ağacın üstüne bir çıkayım. Buradan hemen birazcık daha. Bir şey söyleyeceğim. Kırık taş var mı sizde? Tam burada
Hayır
Bak buraya
varmış.
yok.
koydum.
Tamam çok iyi. Ulan adaş da olmasa var ya.
Ben çalışan bir insanım.
Harbi adaş da olmasa biz bitmişiz. Adaş sandık. Burada bile sandık düzeni yapmış yalnız adama.
Bırak ya.
Onu fark ettim. Kankacım al ben.
Hayır be, uğraşmadım.
Ha, uğraşmadıysan direkt atıyorum o zaman, al. Ben de
Ha iyi.
At at.
uğraşmışsındır diye şey yaptım.
<laughs>
Beni bir korktum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar adaşlarla beraber yayın yapıyoruz. O yayınlarda da sürekli böyle envanterleri falan karıştırdığım için adaş bana azılı düşman gibi oluyor.
Evet. Bir daha görmeyeyim beybi.
<laughs>
Bak ona göre.
Bir daha görmeyeyim diyor.
Toksi bir şey söyleyeceğim. Senin yukarı çıkma olayların ne yapıyor diyecektim. Çocuk hala ısrarla yukarıya gidiyor ya.
Çıkacağım. Blok aldım.
Kanka biz ne yapacağız şimdi?
Kanka biz gene başarımları devam ettirmeye çalışacağız. Şimdi ilk başarımımız işte, daha doğrusu yapabileceğimiz ilk ve en kolay başarım demir külçesi eritmek gibi gözüküyor. Birimiz madene gitsin, birimiz yukarıya gitsin.
Tamam, ben madenci olayım mı?
Ben de tamam
Ben madenci olayım.
Ben en tepeye gidiyorum.
olur. Tamam anlaştık. Ben de birazcık şu etrafa birazcık düzen vereyim. Şu odunları falan bir toplayalım.
Ama bir şey diyeceğim. Bol bol taş kırın.
Neymiş? Neden?
Lazım yukarı çıkmak için.
Lazım yukarıya çıkmak için, doğru. Aslında bir şey söyleyeceğim. Biz şimdi mesela Toksi yukarıya merdiven yaptık ya. Daha doğrusu sen yaptın. Bu merdivenin hepsini kırsak, tek bloktan yukarıya doğru yapsak, sonra sudan da yukarıya çıkış yapsak.
Evet.
Olmaz mı?
Çok zekisin var ya, yemin ederim mükemmel zeki.
Ya harbiden arada kullanıyorum kanka.
Yok ya.
Nasıl yok ya oğlum? Düz mantık, bir kere 1000 blok kullanacağını 100 blok kullanacaksın.
Bence olmaz. İyi tamam.
Evet.
Çok ulan çok mantıklı konuşuyorum ben adaş ya.
Evet. Toksik olacak iş değilmiş.
Çok nadiren oluyor ama. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Çok nadir. Hayret, denk geldi. <chuckles>
Hem çok nadir hem de kanka bizim bu ağacın odunlarının bazıları sınırın dışına çıkmış. Buna bir şekilde çeki düzen vermemiz lazım. Hani şu an bildiğiniz tek bir tane odun tüm ağacı tutuyor gibi bir şey. Bakayım, aynen harbiden de tek odun tutuyor.
Ha.
Yok iki taneymiş. Buna ne yapabiliriz?
Kanka başarım yapmalıyız.
Bir fikrim yok.
Aşağısı çok tehlikeli beybi. Ben buraya inmem.
Aşağı çok mu tehlikeli? Geliyorum dost, bekle.
Evet.
Dur dur bekle.
İneceksin.
Kanka bu arada bir tane arkadaş yorumlarda yazmış.
Hayır.
Demiş ki abi tam ortadaki bloktan aşağı doğru kırdığınızda elmas blokları çıkıyor demiş. Bence birazcık bizi eklemiş ama.
Sen bir aşağı gel göreceksin elmas blokları.
Nasıl ya? Öyle bir şey mi var?
<chuckles>
Kanka o kadar mı karışık ya? Dur eşyaları bırakayım da geleyim. Ben bir tık tırstım vallahi, yalan yok. Birazcık da canım az da. Artık yapacak bir şey yok ya. Bir tane elma yer gelirim. Sen nereden indiğini de çözemedim ben, biliyor musun?
Bir tane elma yer.
Kanka dur bekle ben getireyim seni.
Dur burası mı yoksa bakayım.
Vallahi ben de çözemedim biliyor musun?
Dur bura nere? Eyvah, elimde benim kazma da yok ya. İnip kaldığım yere bak. Dur dur. Benim buradan çıkmam lazım.
Neredesin?
Kanka ben hemen bizim en üst katmanların oralarda bir yerlerdeyim. Sesini duyuyorum şu an. Sesini duymuyormuşum.
Dur ismini gördüm bekle.
Aa tamam. Oo bayağı aşağılardasın.
Buradayım burada bak buradan gelmen lazım. Ha göremiyor musun?
Oradan gelmem lazım. Burası mı? Bakayım dur bir dakika ineyim şuradan.
Tepeye ulaştım sayılır.
Ha bura. Tamam buldum adaş. Devam et, geldim. Geldim geldim. Allah. Merhaba. Kanka dur. Tamam yarım kalple kurtuldum.
<laughs>
Yarım kalple kurtuldu.
Kurtulamamışım kanka.
Bak kurtuldun şu an.
Kurtulamamışım.
Ben...
Bir dakika biz oraya ne yapacağız?
Yağmur yağıyor.
3 kişi mi gidelim? 2 kişi mi gidelim?
Tamam ben aldım burayı hallettim.
Gerçi ben aldım hallettim diyor.
Bir şey diyeceğim.
O kadar gittik.
Işık lazım.
Aa ışık hemen getireyim.
Benim bloklarım bitti.
Kanka işte dediğime geldin. Yani bir insan bu kadar da kalın kafalı olmasın ya.
Ama tepede nether blokları var.
Tepede nether bloğu var da kanka, nether bloğu alsak da aynı şey, almasak da aynı şey. Sonuç olarak orası zaten bizim.
E tamam ben atlıyorum o zaman.
Atla gel bakayım hadi. Gene çakılıyor çocuk. Havada vurayım mı Tok sana? Aa vuramadım.
Aa!
İyi denemeydi ama.
<laughs>
Harbiden iyi denemeydi.
<chuckles> Vurmaya gerek kalmadı.
Adaş. Sana getiriyorum kanka ben şimdi birazcık odun kömür falan.
Efendim? Ay o ses ne öyle?
Oo. Şimşek çakıyor. Ne zaten bir evimiz falan da yok.
Benim eşyalarım nerede?
Kanka senin eşyalar var ya burada işte. Duruyor yerde.
Ha.
Uç ha, al onu.
Aa!
Tamam bunlar yeterli olur ya bize. Şu çubukları alayım, kömürleri de takayım şöyle. 8 tane yeterli olur mu adaş?
8 tane olur ama ben... Ha kömür buldum.
Kömür mü buldun? Ulan var ya getirirken
Evet.
Burası karanlık, ben gelmem buraya.
demesen daha iyiydi aslında. Neyse geldim.
Kanka çok karanlık onu bile göremedim.
Hallettim hallettim. Dur. Oo gene şimşekler çakıyor.
Ben gitmem oraya.
Sen gelme kanka buraya zaten. Sen muhtemeldir ki ölürsün buralarda. Ya şu su çok tilt etti beni. Bu suyu yukarıda götürmemiz gerek.
Kanka kapatamıyoruz onu denedim biliyor musun?
Kanka kapanmayı boş ver de bunu yukarıya götürmemiz gerek.
Niye?
Abicim siz yarasaları da bir öldürelim. Ya yukarıda suya ihtiyacımız olacak çünkü bu toksin dediğim merdiven mesela bana hala hiç mantıklı gelmiyor. Ya abicim bir ölün bakayım.
<gasps>
Sana ne mantıklı geliyor?
Sana da vurdum yanlışlıkla.
Bana vurdun, bana vurdun.
Bir de gidip bana bu tekrar vuruyor ya. Be adam yanlışlıkla vurduk.
Kanka demir yok. Bir kokla bakayım bir demiri.
Kanka ben bir demir koklayayım mı? Bekle. Dur. Dur aç yolu.
Demir gibi çocuk istersen burada var.
Aç yolu. Bekle bekle. Hiç şu an böyle kendini kasmana gerek yok.
Yalnız o iş benim değil miydi?
Bekle hemen buluyorum. Aa bak al vallahi demir. Şakasız demir buldum. Hile falan değilim, yanlış anlaşılmasın. Dur şuradan çıkayım.
Vallahi hile.
Gerçekten
Baby benim şeyim
Bir şey diyeceğim, o iş
hile gibi buldum
yok.
benim değil miydi?
ama. Ne işi?
Kılıcım.
Demir bulma işi, maden.
Kanka madenleri koklayıp fısıldayan adam sensin ama artık senin işin başka işler. Artık yukarıya gitmen gerek.
Oho ben çıkmam. Ben yukarıya çıkmam.
Ya zaten yukarıya çıkmam diyordu Allah rızası için. Geçen 20 dakika video çektik. Şimdi gene başladık 7 dakika olmuş. 30 dakikadır yukarıya çıkıyorsun hala erişemedin zaten. Çıkıyorsun da ne oluyor ki?
<laughs>
Harbiden.
Kanka 9 tane demirimiz var adaş.
Toksiye atalım.
Toksi bence de atalım bu arada ya.
Hayır ya.
Toksi boş yaşıyorsun kanka.
Kanka fırın yapıyorum hemen o zaman.
Olur.
Gelişelim. Toksi olmadı.
Şurada birazcık daha kömür topladım. Şu su olayını nasıl halledeceğiz?
Allah 8 tane fırın yaptım ya.
8 tane mi?
Halledemeyeceksin.
Evet.
Ha, aa kanka demirler burada ya.
Suyun üstü içindeler bak. Su full demir kaynıyor. Bak.
Harbi mi? Dur bir dakika.
Evet. Ya da bende mi çok parlak? Dur anlamadım. Bakacağım şöyle, dur bir alabilirsem. Hah aynen demir kanka bunlar.
Ha yo var burada bak.
Evet bunların hepsi demirmiş. Ulan dur dur.
Oğlum bütün ışıklarım gitti dur.
Hiç sıkıntı yok kanka, halledeceğim ben, rahat ol.
Bütün ışıklarım gitti diyor ya.
Ya <laughs> bu suyu nasıl kapatacağız ya?
Bunları neyle... Kanka suyu kapatmayı boş ver de bu kadar fırını neyle yakacağız biz?
Kanka onu düşünemedim.
Yakamayacaksın.
Hatta daha koyayım bak, hazır mısın?
Koyma koyma koyma, bunları yukarıya götürmemiz şart, bekle. Buradan yukarıya nasıl gideceğiz peki?
<laughs>
Gidemeyeceksin.
Blok koyacağız.
Kanka benim yön bilgim çok zayıf. Neresi olduğunu bilmiyorum.
Ben açım.
Aç mısın? Çürük et. Al. Aa tamam.
Hop geliştik.
Ne oldu?
Tamam şu suyu durdurun artık.
Kanka şunu kapat lütfen ya.
Tamam oh be. Şükürler olsun ki vallahi artık suyumuz yok kanka.
Oh.
Suyumuz yok derken varla yok arası yani.
Şimdi bir tane de et pişirelim. Yemeğin var mı yanında?
Aynen. Kanka yemek sadece 2 tane çürük et var, al. Bir de kemik var.
Yok yok kalsın.
<laughs> Pişirelim.
Kalsın.
Al işte. Tam bir şakamatik ya.
Kemik mi?
Yok onu ya şey attım hani Toksijen'e götürmelik diye.
Bak ya.
<laughs> Toksi gel yemeğin bizde.
<laughs> Toksi bir şey söyleyeyim mi sana? Aslında sen çok iyi çocuksun da arada bir diyorum ki bu çocuğun küçüklüğünde ne sıkıntı yaşadı acaba böyle oldu.
Ne?
Gerçekten düşünüyorum bunu.
Niye öyle diyorsun?
Adaş bu kadar şey vardı kanka.
Efendim?
Hangisi pişiyor bunların? Bir tanesi mi pişiyor?
Kanka hiçbiri pişmiyor ki. Pişirmeye bir şeyimiz yok.
Ya oğlum niye böyle bir şey yaptık o zaman?
Ne bileyim yanlışlıkla yaptım.
20 tane fırın koymuş ya.
<laughs> Ne pişireceğiz?
Ne yukarı... Kanka bizim şu an demir pişirmemiz lazım su kovası için.
Demirler sende ama.
Aa doğru. Dur ben onları unuttum hep. Böyle yapayım. Lan o kadar fırın kırdık bir de tekrar koyuyoruz ya, olaya bak.
Ben tepeye gidiyorum tekrar.
Sen git kanka. Seni biz zaten var ya hiçbir beklenti olmadan saldık kanka biz seni.
Azat ettik.
Ne yapmak istiyorsan yap sen.
Evet evet. <laughs> Baby
<laughs>
Dur dur.
ben en aşağı gideyim mi? Belki bir şey var.
Git kanka.
Dur.
Eşyalarının birçoğunu ver.
Şu itemleri sana vereyim.
Aynen dur geldim.
Evet.
At kanka buraya. At at at. Şöyle ittireyim seni. Tamam bir de bir alt kata daha indireyim.
Oğlum hepsini geri alıyorum ben. Heh, tamam hadi bay bay.
Almazsın almazsın, ben hesapladım. Hadi hoşça kal. Tamam eşyaları topladık.
Allah baby baby baby.
Kanka çok oldu diyecektim. Abi ne oluyor? <laughs> Aşağıdan gelen seslere bak.
Baby aşağısı çok kötü. <laughs> Ben gitmem bir daha.
Çok mu kötü?
Çok kötü vallahi çok kötü.
Ha.
Geleyim mi?
Neyse dur dur ben. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Aslında üçlü gitsek mi ki ya aşağı kata? Ben aşağıyı merak etmedim değil açıkçası.
Vallahi tepeye çıktım bile, gelmem.
Tepeye çıktın gelmezsin. Adaş nereden geliyorsun buraya? Aa oğlum. <laughs> Şurası değil mi?
<laughs> Kanka bir tane kılıç versene.
Şu yol.
Ha evet şu.
Kanka al sana attım.
Nerede?
Şurası gördüm.
Ya bu ne? Neyse bu olsun.
Kanka elimde bir tek o var. Balta verebilirim ama istiyorsan.
Yo baltam var. Selamun aleyküm.
Aa bastı gitti vallahi. Direkt indi aşağı. Oo! Adaş iyi misin diyecektim ki.
Kanka yok yok aşağısı benim harcım değil.
Tamam. Kanka seni izliyordum biliyor musun?
<laughs>
Yok oldun. Gözlerinin önünde eridin bittin. Dur Allah parkur yapabilirsek iyi olacak.
Ya Toksi ne yapıyor? Toksi de gelsin oraya.
Tepedeyim.
Bence harbiden 3 kişi gidelim bak. Tepeye vardın mı?
Varacağım, çok az kaldı.
Ne kadar çok az. Yani biz gelsek yetişir miyiz?
Ha, vardım.
Tamam.
Yetişemezsin.
Adaş adaş yürü yukarıya gidelim diyecektim. Gene geldi yanıma bak.
Gelemiyorum ki.
Bak ya.
Blok at.
Aa, al kanka.
<laughs>
<laughs> Birazcık atayım. Bir de boş.
Aa, gaz var.
Gaz mı var?
Evet.
Ya Toksi. Kanka bir şey diyeceğim. Biz buradan nasıl geldik gittik ya?
Kanka buradan yukarı.
Dur kanka bir dakika. Ben şu elimden meşaleleri bir alayım. Tamam. Biraz ortam birazcık kararacak arkadaşlar da yapacak bir şey yok.
Tepede gaz var, gaz.
Tamam buradan buraya. Oh be geldik.
Baby üstümü kırsana çıkamıyorum.
Kaldı mı? Dur bekle geliyorum. Gel kanka.
Baksana.
<laughs> Gel gel.
<laughs>
İyi ya burayı yapmanız iyi olmuş. Burayı kesin adaş yapmıştır. Toksin aklına gelmez zaten.
Baby tepede gaz var.
Evet ben yaptım.
Tepede gaz mı var? Dur geldik.
Evet.
Bekle bekle. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. O harbiden gaz var ha. Adaş.
Yukarıda gaz bizi bekliyor.
Kanka çıkalım mı?
Aa!
Savaşalım.
Bence gidelim yavaştan ya, ne diyorsun? Kanka bu arada 10 tane demir külçemiz var. Şakasız çok iyi oldu bizim için.
Kırıyor bir yerleri.
Beybi şunu kırsana.
Neyi?
Aa, yok ettim.
Ne oluyor?
O, ne oluyor oğlum?
Oha.
Başarım kazandık.
Toks çok iyisin be. Allah şaşırtıyor beni arada ha.
Toksi ilk başarımını kazandı.
Oley be.
Vallahi arada beni şaşırtıyor bu çocuk bak.
Bir tane daha doğdu. Hayır.
Aa, Toks ölmezsen daha iyi.
Toksi'den olmaz.
Ha, onu da yok ettim.
Tamam çok iyisin. Kanka ben...
Aa, burada gaz spawnları var.
Ha, spawner var derken adaş diyorum. Toksi yanımıza geldi.
Toksi geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Biz şimdi kanka o merdiven dosta korku düşmanı güven veriyor.
Toksi bu nasıl bir merdiven ya?
Bir de şöyle bir olayımız var.
<laughs>
Bizim yemek sıkıntımız var. Yemeği neyle çözebiliriz biz? Bence bak ne yapalım biliyor musunuz? Ben bir kova yapayım.
Toksi yiyelim.
Toksi zaten yiyeceğiz de zamanı var.
Bak ya.
Şimdi ben bir kovayla kanka su toplayayım aşağıdan. Daha sonra bir kendimize minikten bir çiftlik gibi bir şeyler yapalım. Tohumumuz vardır zaten mutlaka.
Ya kanka <laughs> merdivende zombi doğmuş ya.
Bakayım.
Adam toz oldu ya.
<laughs> Nereden de zombi doğmuş.
Oo, bistek kırık taş. Aldım. Al adaş.
İtemler neredeydi? Şuradaydı.
Aldım aldım. Bana geldir. Biz şimdi nereden inmiştik? Şuradan mıydı bakayım? Aynen. Buralardan bir yerlerden. Bakalım şöyle gidelim. Ben su...
Gel gel gel. Ben yolu biliyorum.
Adaş sen savaşa mı gidiyorsun?
Kanka savaşa gidiyorum da vurmaya bir şeyim yok.
Gel gel, bende var. Balta var bir tane. Gel.
Ben gelmem oraya.
Sen zaten gelsen şaşacağız.
Oğlum bura böyle değildi.
Neyse.
Buraya.
Benim işim bitti. Ben bir tane başarım kazandım.
Harikasın.
Bravo.
Gel bakayım taba
Vallahi hak ettin.
<laughs>
harbiden bir tane kazanmış sadece ama. Allah. Hii, kanka çok kötü. Adaş.
Kanka burası ne böyle?
Adaş. Adaş demir kovan var adaş. Ne olur.
Demir kovan mı var?
Abi. Toksi aşağı yardım lazım. Şakasız aşağı yardım lazım.
Nasıl bir yardım?
Güzel bir yardım. Eline kılıç al gel.
Ama ben önümü göremiyorum.
Nasıl ya?
Yani karanlık bildiğin orası.
Atma ok, atma ok.
Ha meşal. Gel gel, meşale var al.
Var mı? Dur bir kılıç yapayım.
Kanka aşağı çok kötü olmuş.
Kanka kılıç gerekiyor bize.
Ben bu kadarını beklemiyordum. Şu şeyleri.
Taş nerede? Taş yok mu?
Kanka taşlar sağa sola koymuşuz.
Taş da yok ya.
Eyvah.
Ben bir stek taş düşürdüm bir yerde.
Bir yerde ama.
Dur ben kendime kılıç yapacağım, bekle.
İşte o nerede?
<laughs>
Tepede kaldı galiba.
Bir dakika kanka ben de hallediyorum, bekleyin. İki tane kılıç yapıyorum kanka. Baltamız var mı?
Odun attım. Burada fırın var.
Al işte ya, yapamadım.
Kanka ben iki tane kılıç yaptım. Alın şunu biriniz. Sen de şunu al kanka. Ben şimdi kendimi hallettim mi sıkıntı yok.
O ne? Heh, tamam.
Hadi gidelim.
Ben yapamadım. Dur dur dur.
Tavuk sen de gelecek mi bize? Dur tavuk da gelsin bize.
Benim daha bir şeyim yok. Tavuğu götürme kanka.
Gelmeyecek mi?
Yemek <laughs> onlar yemek yemek.
Tamam.
Tamam artık gelemeyecek zaten bak. <laughs> Eti var.
<laughs> Ya yok artık.
<laughs>
Allah gene ağaç çıktı. Burası iyice karıştı ortalık. Burası iyice karıştı ortalık ne kanka?
Evet evet.
Türkçe mülkçe de gidiyor benim.
<laughs> Burası iyice karıştı ortalık.
Burası iyice karıştı
Vallahi ben
<laughs> Baby'yi
ortalık.
koptum gidiyorum.
öldürsek mi acaba? <laughs>
Dur kanka ben şuradan bir hemen 2 saniye taş topladım ya. Biz neyle uğraşıyoruz ki? Aşağımız zaten full taş. Tamam. Yürüyün abi.
Hangi aşağı?
Aşağı gidene kadar 5 kalbim kalıyor zaten ya.
Yavaş yavaş aşağı inelim hadi. Bizim orada yalnız var ya şakası bir 2 3 tane demirimiz gitti adaş, biliyorsun değil mi?
Hadi ya.
Evet.
Evet. Direkt demirlerden olduk. Tamam hadi gidelim. Ben geldim. Toksi gel.
Geliyorum.
Gel gel. Yürü kanka, arkamızdan gelir o. Biraz dikkatli inmeye çalışalım da hasar yemeyelim diyecektim. Evet.
Karanlık bura.
Dur kanka bir dakika.
Aha kazandık.
Adaş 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 ölüyorum. Aa, ölüyorum. Bir kalp bir kalp.
Heh, geldim. Aa, ne oluyor?
Kurtardım kurtardım.
Aa 7 tane demir buldum. 7 tane demir buldum. Pişmiş.
Oha.
<laughs> Pişmiş.
Çok iyi oğlum.
Gel gel, burası bizim diğer yere gidiyor beybi.
Kanka dur bekle. Hemen gitmeli miyiz? Benim 1,5 kalbim kaldı.
Hey!
Toksi.
Beybi buraya gelmeyin. Aa
Toksi.
Ne oldu?
yok, imkanı yok, imkanı yok.
Şu bak şuradan su giden yer var ya kanka. Oradan aşağı ikinci kat işte.
Evet.
Oraya giden ölüyor. Oraya bir
Yemin et.
Ya
Ne var orada?
şey yapmamız lazım.
imkanı yok oranın bu arada. Gerçekten imkanı yok.
O kadar mı ya?
Evet.
Dur ben hallederim ya.
Toksi bence de halleder. Ben güveniyorum Toksi.
Ya emin misiniz?
Meşaleyi alın da.
Toksi seni önden uğurluyoruz. Dur kanka bir dakika, ben şu suyu bir kapatayım bir dakika.
<laughs> Bana bir yol açın.
Vurmaya bir şey var mı? Vurmaya bir şey.
Kanka var, kılıcım var. Adaş gel.
Bana bir yol açın.
Al kanka.
Oğlum ora ne?
Hadi askerler yaparız.
Ben oraya girmem ben.
Kanka şu aşağı.
Ha buraya böyle yukarıdan inmemiz lazım. Kırıp kırıp.
Evet evet.
Bir şey dur kırarım kanka, az bir şey kazmam var, bekleyin.
Niye atlıyoruz ki?
Oo.
Ben Toksi'ye güvenmiyorum.
Valla dur dur oğlum, birbirinize vurmayın, canınız gider, durun.
Sen bana niye... Bak tipe bak ya. Gidiyor zaten.
<laughs> Gidiyor zaten değil, bir de vurması yok mu peki?
<laughs>
Kanka baya baya bir yerlere geldik, bekleyin.
Toksi kılıç bana... Ha.
Şu an diplerinde gibi bir şeyiz, haberiniz olsun. Aa iskelet gördü beni.
Olsun olsun.
Dur dur dur, dikkat edin.
Hayır vurma. Creeper.
Aa creeper patlattım buradan. Aşağı inin kanka. Toksi aşağı in. İn in in.
Işık koy ışık.
Korkmayın. Şunları atıyorum size. Şöyle bir tanesini astım.
O ne?
<gasps>
Toksi atla.
Koy koy. Merhaba.
Kanka bura ne böyle?
Dur dur dur. Halledeceğiz reisler. İnanın bana.
İskeletler birbiriyle kapışıyor.
Evet ben de fark ettim onu. Elimde 7 tane demir var, dur.
Ama benle de kapışıyorlar.
Bunu atıyorum. Abi bekle, creeper'lar patladı mı? Tamam. Toksi bayağı bir öldürdüm kanka orada. Gerisi senindir. Daha kendimi feda edemem.
Aa, yarım kalp.
Ne olur hallettim de ne olur.
Hayır halledemeyeceğim.
Ya.
Toksi 5 tane creeper patlattık lütfen.
Kanka 3 tane de ben patlattım. 5 adaş patlattı. 8.
İskeletin tek okuna gidiyorum.
Kanka dur. Ben ne yapacağım biliyorum, bekleyin.
Bak ya.
Tamam iskeletin birini öldürdüm.
Aşağı suyla geliyorum beyler. Suyla geliyorum aşağı. Bu sefer işler karışıyor, izleyin.
Işık yok mu? Işık, ışık yok, ışık.
<laughs>
Ya. Ha dur, ışık var bir tane.
Geldim adaş.
Dur ışık koydum bir tane.
Adaş geldim. Vallahi öldürdüm.
Vallahi kazandık.
Aa burayı da aldık. Çok iyi be. Vay, dosta korku düşmana güven veren takım bir şeyler deniyor. Elimde taş kılıç var. Tamam 7 tane meşale getirdim adaş ben.
Oh be.
Tamam çok iyi. Sevindim vallahi. Tamam ya bu katları böyle almamız güzel oldu da. Lapis'in ne işi var burada? Bizim elması ihtiyacımız falan var. Bu arada bir yerlerde altın vardı. Onlar hep creeper patlattı değil mi?
Aa beybi burası ne böyle?
Nereye ora? Nereye gidiyorsun?
Oğlum üstüme su geldi.
Toksi iniyor sudan.
Suyu kapatsana.
Toksi gel. Dur şöyle yapayım. Tamam kapattım.
Bak altın var. Bak gel, hazır mısın?
Aa burada mı altın? Dur dur. Geleyim mi?
Yok burada değil. Gel gel.
Geldim. Nereye gidiyoruz? Aa Stronghold. Bu Stronghold şeyi.
Hani? Nerede?
Bu olduğumuz yer. Kanka aynen burası Stronghold kesin.
Hii! Ölüyorum.
Adaş yukarı, adaş yukarı. Çık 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 çık. Allah.
Ne yapıyoruz?
Bu suyu kapatmalıyız.
Kanka durum bildiğin gibi değil. Bu su bizi çok bozdu da. Orada creeper var mıydı adaş?
Creeper yoktu.
Tamam creeper yoksa bir dakika. Toxic şunları alsana bir kanka.
Suyu kapattım bir.
Dur dur sen suyu bir kapat.
Yemeğimiz bile yok ya.
Şunları bir al.
Toksi sen aynen bunları al, biz fedai gibi şimdi şov yapacağız.
Biz gidiyoruz kanka.
<laughs>
Haydi bismillah.
Toksi şunu da al. Yok onu alma.
O ne? Ha.
Bismillah.
Dur dur dur.
Selamun aleyküm hocam.
Seni öldürdüm mü?
Hocam.
Yok. Kanka.
Hocam ben öldüm.
Oo, Ender incisi, Wither iskeleti ve Ganimet 2 büyülü kitap buldum.
Oo.
Kafama takayım da öyle gezeyim. Durun şu elimde taş tuğlayı kırıyorum. Kanka ister istemez sana çok vurdum ben ya Adaş. Ondan dolayı öldün.
Evet evet, sen beni bir yok ettin ya.
Evet. İyi yalnız var ya, buraya gelmemiz baya güzel oldu. Şu Wither Skeleton takayım kafama, tamam çok iyi. Burada bir tane lan yarası öl bakayım. Tamam ya, buralar artık üçümüz birlikte bulunur bulunur.
Altın buldum.
Buralar altın katlar herhalde. Artık bildiğiniz.
Kanka burayı kim kapattı? Gelemiyorum.
Kanka orayı galiba ben kapattım ya. Hiçbir fikrim yok.
Heh, gel.
Dur geldim.
Bu arada bir tane de kar bloğumuz var, haberiniz olsun.
Kar bloğu mu?
Hı hı, kar yağarsa kardan adam yapabiliriz. Gelin gelin, buralarda da şeyler var.
Ha.
Gel adaş.
Kazmam yok.
Kanka korktum, o tip ne?
Nasıl mekan?
<laughs> Ödüm patladı.
Bak taktım kafaya. <laughs> Bak bak geldim Toksi.
Oha tipe bak.
Nasılım? Aa, oğlum buradaymış zaten, yukarıda izliyorum ben de. <laughs> Kanka şu kapıyı kırayım, bir sağa sola bakalım. Ondan sonra artık bugünlük de bu kadar olsun. Oha.
Devamı. Aa, oy.
Bir dakika. Ayda bir dakika, ben başarımlara bakayım abi. İyi de bizim daha bir ton başarım eksiğimiz var ki. Daha ray yapmamışız, balık tutmamışız.
Evet.
Ent ne ayak abi?
Hadi çıkalım buradan.
Aa, elmaslar başarım falan filan. Neyse neyse neyse.
Nasıl çıkıyor?
Bu kadar uğraşmayalım.
Toksi baby beni öldürsenize.
Kanka ben seni öldürüyorum. Ondan sonra bak şimdi olaya bak. Toksi gel buraya.
Oh.
Ben öldürmem kendimi.
Toksik yok yok, sen beni öldüreceksin kanka. Lan bastın gidiyorsun, gel bakayım bir. Gel gel.
Ben mi kalacağım burada?
Yo sen kalacaksın demedik ki biz sana. Beni öldüreceksin dedik sadece.
Ya.
Neredesin? Hah gel. Gel bir öldür kanka. Tamam Toksi, bu eşyaların hepsini alır yukarıya da gelirsin kanka. Toksi'ye de işi kilitlediğimize göre. Adaş burası ne olmuş böyle ya? Vallahi her yer ağaçlanmış, her yer yeşillenmiş.
Kanka.
Güzel aslında.
Evet evet ya.
Neyse artık bir sonraki bölümde tarla işlerine falan da yavaştan gireriz. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.